Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zeynep ile Halil her ne kadar Arda'nın konağa gelmesiyle onunla birlikte gerçek bir aile olma yolunda ilk adımlarını atsalar da yeni bölümlerde artık Gözde ve Songül bu ikilinin mutluluğunu bozmak için elinden geleni yapacak. Çünkü Gözde'nin tek amacı artık Halil'e sahip olmak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Ve sonradan Gözde Tülay'ın Metin ile konuşmalarını hizmetçiden duyduktan sonra Metin'in aslında Halil'in babasının hapishaneden arkadaşı olmadığını öğrenecek. Ve yeni bölümlerde Zeynep bunu öğrendikten sonra bunun hesabını annesinden soracak. Ve Tülay da Zeynep'le konuşup bunu kendisinin iyiliği için yaptığını söylese de Zeynep kolay kolay annesini affetmeyecek. Ve Halil bunları duyunca ilk başlarda çok kızsa da sonradan Tülay Hanım'ın iyi yaptığını herkese söyleyecek. Çünkü Tülay sayesinde Zeynep ile asla ayrılmadıklarını ve Zeynep'i de tanıdıkça onu ne kadar sevdiğini herkese söyleyecek. Hatta vasiyet yüzünde değil de Zeynep'i gerçekten sevdiği için onunla evli kaldığını herkese gösterdikten sonra Songül ile Gözde neye uğradığını şaşıracak. Ve Zeynep de ilk başlarda annesine çok kızsa da sonradan bunu kendisi için yaptığını anlayacak. Ve yeni bölümlerde Halil ve Zeynep tekrar oyuna gelmeyip bütün engelleri teker teker aşmaya başlayacak. Ve bu da Songül ile Gözde'nin hiç hoşuna gitmeyecek. Hatta yeni bölümlerde Gözde ile Songül karşı karşıya gelecek. Çünkü Songül Gözde'nin yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.